Göz yaşı bozukluğunu gösteren bir durum. Hepimizin aklında göz kuruluğu var. Ancak göz kuruluğu bunun sadece bir parçası. Göz yaşı 3 tabakadan oluşuyor. Önce bir sümüksü bir yapı, üzerine su, üzerine de yağ geliyor. Bunların herhangi birisinde bir bozukluk varsa o zaman göz kuruluğu, biz buna sendromu diyoruz. Esas çok daha geniş bir terim olabiliyor. Mesela diyelim ki yağ bezlerimiz var. Yeterince yağ gelmez. Onlara bir bakarız, gözyaşı testi yaparız. Gözyaşı testleri iyidir. Hatta bunların gözleri sulanır bile. Ama dışarıya çıktıklarında sulanır ama kendilerini kuru hissederler. Bunların tedavisi biraz daha farklıdır. Bunun dışında gözü gerçekten kuru olan hastalar var. Onların tedavisi çok daha farklıdır. Esasında bilinenin aksine göz kuruluğu, ciddi göz kuruluğundan bahsediyorum, çok nadir rastlanan bir durumdur. Öyle çok sık rastlanan bir durum değildir. Ama hafif göz kuruluğu çok sık rastladığımız bir durumdur. Çok ciddi göz kuruluğu bazen öyle olur ki hastalar neredeyse bağırarak gelirler. Gözlerini açamazlar. Ciddi derecede sıkıntıya girerler. Hafif göz kuruluğu ise günümüzde çok sıktır. Bunun da başlıca nedeni bilgisayar, telefon dediğimiz ekran cihazları veya klimalar, ortam durumunun etkilenmesidir. Ben hastaları anlatırken hep şunu söylerim. Göz kalp gibi değil. Yani vücudun içerisinde böyle bekleyen bir organ değil, dışarıya açık bir organ. O yüzden dışarıdan çok fazla etkilenir ve dışarıdaki ortamları da çok iyi ayarlamak gerekir. Tabii bütün bunların hepsi çok geniş bir konu. Birçok neden var. Bunu en iyi tabii göz hekiminiz ayarlayabilecektir. Ona göre hepsini ayrı ayrı tedavi verecektir.